Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım arkadaşlar. Bu arada birkaç gün içerisinde tekrar burçların on altı ve otuz Eylül kahve fallarına geçeceğim. Sizlerle takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Üyelere özel bir kahve falı da gelecek arkadaşlar bugün. Daha fazla videoya erişmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz. Hemen sizler için ilk destenizdeki kartlarınızı seçerek açılımınıza başlayalım bakalım. Evet. Kartlar biraz zor geldi elime arkadaşlar. O yüzden biraz yavaş seçtim. Şimdi öncelikle ilk kartınız bir bolluk bereket enerjisinden bahsediyor. Yani diyor ki parayla ilgili konularda biraz rahatlama geliyor. Aslında şu da olabilir. Bazen parayla ilgili ekstra bir gelişme olmaz ama bizim parayı daha cömertçe harcayabilmemiz. Bak mesela şu olur. Hesap ekstra tarihinize daha birkaç gün var değil mi? Ne oldu? Artık harcamalarınızı kıstınız. Yok harcamayayım birkaç gün sonra yaparım dediniz. Ekstreniz dün kesildiyse siz bugün artık daha rahat harcama yapabilirsiniz. Aslında yani doğrudan somut bir para gelmese bile e, burada bir rahatlığın dolaylı yoldan da sizi para harcamaya itmesi diyebilirim. Bir de gerçekten paranızın bereketi olacak. Özellikle e, on gün içerisinde bir e, elinize geçen paraların, yani daha doğrusu var olan sahip olduğunuz paraların da olabilir. İlla on gün içerisinde elinize para geçecek diye bir şey yok ama e, bir bereketini hissedeceksiniz arkadaşlar. Burada ondan bahsedeyim. İçinize attığınız, söylemediğiniz ama içten içe kırıldığınız, bu yüzden de görünmeyen bir mesafe koyduğunuz birileri olmuş. Kime kırıldınız acaba son olarak? Ne yaşandı arkadaşlar? Çünkü burada çok bariz bir kırgınlığınız var. Fakat bunu e, direkt e, söylememişsiniz. Ben sana kırıldım, böyle yapmamalıydın dememişsiniz. Ama biraz uzaklaşma görüyorum. Bir de genel olarak kırgınlıklarınızda şöyle bir durum var arkadaşlar. Birine kırıldığınızda genel olarak herkese karşı bir e, tavır alma durumunuz da oluyor. Bu anlamda da birazcık e, tavırlarınızın birbirini etkileme durumu söz konusu açıkçası. Evet. Üçüncü kartınız yine arkadaşlar bolluktan bahseder. Özellikle parayla ilgili yakın zamanda bir beklentiniz var mı bilmiyorum ama arkadaşlar şu bir, bir buçuk aylık zaman diliminde size çok net bir para geleceğini söyleyebilirim. Şu ilk karttaki tam olarak bir paranın gelişinden bağımsız olarak sizin parayı artık daha cömertçe harcayabilme arzunuzdan bahsederdi ama burada doğrudan gelen bir parayı harcamak ya da bir yere vermek, bir takım borçları ödemek gibi durumlardan söz ediyor arkadaşlar. Nereden para beklentiniz var bilmiyorum ama bu gecikmeli olan bir paranın gelişi de olabilir. Adaklı bir paranız da olabilir. Çünkü burada şu var, o para geldikten sonra o parayla bir hayır yapmak ya da birine bir şey vermek. Yani bu daha çok adak gibi bir durumu da gösterir.
Ve bir sıkıntıdan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Kendinize dert ettiğiniz bir şeyi artık dert etmemek, artık onun üstünüzde daha negatif enerjisini göndermek diyeyim. Şimdi bazen şöyle oluyor, bariz bir durum olmuyor ama yine de içten içe canınızı sıkan konular oluyor. Mesela bazı şeylerin belirsizliği bile can sıkıcı olabiliyor. Burada bir netlik kazanması, artık bir şeyi dert etmemek gibi bir durumun rahatlığı gelecek arkadaşlar önümüzdeki haftalarda üstünüze. Ve romantik yakınlaşmalardan bahsediyor bakın. Şöyle göstereyim. Burada bir kişiyle çok bariz romantik bir durumunuz var. Hani şu var. E, şimdi herkesin niyeti, amacı, düşüncesi ve hayat şartları farklı olabiliyor. Fakat burada doğrudan ilişkiler konusunda bir yakınlaşmayı işaret ediyor. Diyor ki iki haftaya kadar kimden ne beklentiniz varsa gerçekleşecek. Yani eşinizden mi bir şey bekliyorsunuz? Evet, olacak. Sevgilinizin mi adım atmasını istiyorsunuz? Olacak. Ya da birinden hoşlanıyorsunuz, bana karşı açılsın, özür dilesin, bir şeyler var ama romantik beklentilerin gerçekleşmesiyle daha e, duygusal olarak yoğun yaşanacak bir duygulardan, dönemden bahseder aslında. Bir de sessizleştiğinizi görüyorum arkadaşlar ya. Şöyle diyeceğim. Burada artık e, çok fazla açıklayıcı konuşmamak ya da her şeyi anlatmamak. Hani vardır ya, bir, bir zamanlar çok konuştum da faydasını görmedim, o yüzden artık konuşmuyorum diye. Burada evet birazcık bunun içe kapanıklığını görüyorum aslında. Kendi kabuğunuza çekilmek, daha sorgulayıcı bir zihin ve olayları tekrar tekrar gözden geçirip biraz kendinizle baş başa kalacağınız bir zaman dilimi açıkçası. Ve önemli kararlar vereceksiniz ve sadece önemli kararlar vermekle kalmayıp yine bazı yerlerde diyeyim, e, sözünüz daha önemli olmaya başlayacak. Görüşünüz, mantığınız birilerince daha çok dikkat çekip e, evet doğru düşünüyorsun, doğru yapıyorsun, ben de böyle istiyorum gibi, hani insanların sizin fikrinize hayranlık duyması, saygı duyması gibi bir şey. Ve bir de arkadaşlar hayatınızı değiştirme kararı almışsınız sanki. Kaç yaşında olduğunuz önemli değil. Böyle gelmiş böyle gider mantığından bir çıkış var aslında. O yüzden de hep yeni ve önemli kararlar alınacağını gösterir bize. Devamındaki kartınız güç, güçlenmek, özgüven kazanmak, kendinizi iyi hissetmek ve bazı konularda gerçekten de içinizdeki gücü dışarı vurmak. Yani şöyle söyleyeyim, çevreniz sizinle ilgili bir enerji değişimini hissediyor. Hani senin sesin çok çıkmaya başladı ya da sen böyle değildin, ne oldu da artık niye böyle davranıyorsun? İşte burada aslında sizden rahatsız olmuş gibi görünse de evet rahatsız oluyor. Rahatsız olmasının nedeni nedir? E, çünkü sizdeki o bariz tavır koyabilme, bir şeylere karşı çıkabilme birilerini rahatsız ediyor. E, uyumlu olursanız, herkesin huyuna giderseniz sevilirsiniz. Ama burada bir şeylere baş kaldırdığınızda gücünüzü gördüklerinde sizden çekineceklerdir. E, bu da bazı insanların hoşuna gitmez tabii ki. Olay bu aslında.
Ve devamındaki kartınız hayatınızda önemli bir başlangıç olacak diyor arkadaşlar. Aslında size kendinizi iyi hissettirecek bir yerlere girmek, bir ortama girmek, bir alışkanlık edinmek gibi. Aslında şunu söyleyeyim, basit bir şeymiş gibi görünse de dışarıdan içine girdikçe bazı şeyleri keşfetmenizi sağlayacak yeni bir kapı gibi. Yani sizin için terapiye başlamak da olabilir bu. Ne bileyim, yeni bir hobiye başlamak da olabilir. Bir işe başladığınızda da değişebilir. Ama mesela bazı insanlarda bu durum değişmez arkadaşlar. Neye başlarsa başlasın mantığı ya da hayattan aldığı zevk bakışı aynı kalabilir. Sizdeki o derin farkındalıkla başladığınız şeyin sizi farklı anlamda yönlendirmesinden bahsediyor. Ve bazı olayların muhakemesini yapacaksınız. Birilerini yargılıyorsunuz arkadaşlar. Diyorsunuz ki sen bana bunu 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 yaptın. Şimdi ne oldu da böyle yapıyorsun? Belli ki birileri yüz seksen derece değişen bir tavırla karşınıza geçecek. İşte özür dilemek olur. Bir anda soğuk davranırken sıcak davranmak olur ama burada da siz hesabını soruyorsunuz. Ne oldu da böyle olduğun gibi bir durumun tepkisini vermek. Burada aslında bir gözdağı da veriyorsunuz. Ben öyle istediğin zaman gelip istediğin zaman gidebileceğin birisi değilim diyorsunuz karşınızdakine aynı zamanda. Hemen devam edelim ikinci destenizle arkadaşlar. Evet. Evet. İlk kartınız Ay. Aslında der ki kendi içinizde bir keşfe çıkmışsınız arkadaşlar. Ben e, ne isterim? Nasıl bir hayatım olmalı? Nasıl yol almalıyım? Aslında kendinizle ilgili kafanızda oturmayan bir şeyler var hala. Kendini yeni yeni tanımak diyeyim. Ben bu zamana kadar kendimi tanımıyormuşum. Şimdi bir keşfe çıktım. Kendimi tanıyorum. Korkularımla yüzleşiyorum. Arzularımla yüzleşiyorum. Bazen arzuları bastırmak ve korkuları devreye sokmak. Yani bu da olur. Mesela birini eleştirdiğiniz zaman o kişi de eleştirdiğiniz şey çoğunlukla kendinizde baskıladığınız yan oluyor arkadaşlar. Bunu bir olayla fark edebilirsiniz. Hani nasıl güvenmiş de yapmış, ya bir gün işi batarsa, belki siz de içinizden içten içe aslında bir işi kurmak istediniz ama cesaret edemediniz. Şimdi iş kuran birinin batacağını düşünüyorsunuz. Kendi korkunuzu çağrıştırıyorsunuz orada. Anlatabiliyor muyum? Yani burada başkaları üzerinden aslında kendinizi görebilmek, bunları da yaşayacaksınız. Ve hayatınızda bazı bitişler olacak. Aslında şunu gördüm. Eskisi kadar bitişlerin sizi etkilemediği bir dönemdesiniz arkadaşlar. Hayatınızdan kim çıkarsa çıksın, hayatınızdan ne biterse bitsin artık yasını tutmuyorsunuz resmen. Çok az, çok kısa bir süreliğine belki üzülmek ama o kadar. Yani devamı yok. Anlatabildim mi? Böyle bir etki. Ve diyor ki Siz birileriyle olan durumunuzda karmayı yaşayacaksınız. Yani aslında size negatif deneyimler yaşatan kişilerle sanki böyle bir hesap vakti gibi, anlatabildim mi? Karma geliyor arkadaşlar. Karma yaşanıyor ve diyor ki bu kişiler size yaptıklarından ders çıkarıp aslında bir pişmanlık duygusuyla gelecekler. Doğrudan gelmese bile o pişmanlığı hissettirecek. Özellikle arkadaşlık, dostluk, akrabalık ve ikili ilişkiler, aşk ilişkisi gibi konularda daha yoğun hissedeceksiniz bu karmayı. Yani böyle çok hani uzaktan uzaktan e, yeni yeni tanıdığınız insanların kalbinizi kırmasından pişman olması değil de genelde yeni tanıdığınız değil, daha uzun süredir tanıdığınız ve güvendiğiniz insanların size yaşattıklarını yaşaması gibi bir karma bu. Son kartınız yalan ve kurnazlık. Çevrenizde evet biraz fazla var arkadaşlar. Hatta size şunu söyleyeyim. Evet bazılarını biliyorsunuz ama hiç ummadığınız, tahmin bile etmediğiniz konularda da yalan ve kurnazlıklar ortaya çıkacak. Yani evet bu kişiden e, beklemiyordum. Böyle bir kişi değildi. Nasıl olmuş da bunu demiş, bunu yapmış. O yüzden kimseye gözü kapalı güvenmemeniz gereken bir süreçte olduğunuzu hatırlatırım. Ve devam ediyoruz üçüncü destenizle. Hadi bu kart da kendini çıkarttı. Evet, aydınlanma, olgunlaşma, ruhsal büyüme, erme arkadaşlar. Resmen böyle bir dönemdesiniz. Bilgeleşmek, yani aslında artık ruhani yönünüzü geliştiriyorsunuz, bilgeleşiyorsunuz. Kendinizle ilgili artık çevrenizdekilere baktığınızda kendinizi oraya ait hissedememe durumu çok daha yoğun olabilir. Neden? Çünkü burada siz artık farklı bir moda geçtiğinizde, farklı bir enerjiye büründüğünüzde bazı insanların sohbeti ilginizi çekmez. Mesela eğitim düzeyi arttıkça ya da sadece eğitim demeyeyim, insanların kültür seviyesi vesaire, yani paradan puldan bağımsız bu. Arttıkça dedikodu oranı azalır arkadaşlar. Yani nedir bu? Olgunlaşmanın etkisi. Aynı şekilde yani ne kadar kendinizi geliştirirseniz o kadar kendinizle ilgilenir, etrafla ilgilenmezsiniz. Biraz durum bu. İkinci kartınız dönüşüm. Zaten bir değişim dönüşüm yaşadığınızı içsel sorgulamalarınız çok net gösteriyordu. Fakat belli ki bunu dış görünüşünüze de yansıtmak istiyorsunuz. Burada dışsal olarak da tarzınızda, stilinizde belli başlı değişimler yaşanacağınızı, yaşayacağınızı gösterir. Aslında bir değişimi reelde bir şeyle, sembolik bir şeyle göstermek. Hani hiç hep saçını açan biriyseniz saçınızı toplamanız bile aslında bir şeydir, bir tarzın yansımasıdır. Bundan sonra daha derli topluyum gibi, anlatabildim mi? Örnek, ama bu hani böyle bir şey.
Ve birilerinin ilgisini çekmeye başlamışsınız. Sizi merak ediyor, sizinle ilgili durumları merak ediyor, hayatınızı merak ediyor, öğrenmek istedikleri var ve diyor ilgi çekmeye başlamışsınız. Böyle birilerinin sizi merak etmesi aslında hayatınızda bir şeyleri başarmış ya da başarma yolunda emin adımlarla ilerlediğinizi gösterir. Bak bu illaki para kazanmak, kariyerde yükseliş değildir. Kendinizi geliştirirsiniz ve başkaları o nasıl yaptı da ben yapamıyorum acaba diye bile böyle bir şaşkınlıkla, hayretle bakar size. Burada biraz daha durum bu. Ve bir kavuşumdan bahsediyor. Sevdiğinden uzakta kalmak ama artık kavuşmak. Bu büyük ihtimalle aşk hayatından bahseder. Ama aşk hayatında yok sevdiğim yanımda ayrı da değilim diyorsanız da çok sevdiğiniz bir dostunuz, değer verdiğiniz birisiyle bir araya gelişi gösterir arkadaşlar. Şu birkaç haftalık süreçte bir kavuşum gerçekleşeceğini görüyorum. Evet, şurada her defasında şu kart araya giriyor. Evet. Şöyle. Heh. Üst üste koyuyorum ya arkadaşlar, bir araya kaçıyor. Evet, şimdi bak, vazgeçtiğiniz şeylere yeniden başlayacaksınız. Mesela bundan birkaç sene öncesine kadar ama ben artık diyeti de bırakıyorum, sporu da hiç ilgilenmiyorum, artık bana ne gerek dediğiniz bir şeye yeniden başlayabilirsiniz. Neden? O zaman umudunuz yoktu belki. Yani bazı insanların şimdi bahanesi oluyor ya, ya işte belli bir yaştan sonra zaten kilo alınır, bu normal, ben evle ilgileniyorum, zamanım yok. Burada ne yapıyorsunuz? Hayır, umudum var, değişebilirim. Yani bu örnek ama burada şu var, yani kendinize yeniden inanmak, yeniden umutlanmak ve bir şeylere yeniden başlamak, tam olarak böyle bir durum yaşayacaksınız. Gündeminiz yoğun olabilir diyor. Sürekli farklı bir konunun gündeme gelmesiyle e, mevzuların geçici bir şekilde konuşulup başka bir mevzuya geçilmesi. Yani hepsi yarım yarım bırakılıp sanki başka konular devamlı gelgitli akışta oluyor diyor. Ve son kartınız yine ruhsal uyanış arkadaşlar. Devamlı olarak bir farkındalık, bir dönüşüm, bir değişime ısrarlı bir vurgusu var kartlarınızın. Ben şunu anladım. Değişim burada sizde tek bir olayda ya da tek bir konu özelinde yaşanmıyor. Komple hayatınızda e, devamlı süre gelen bir değişim ve dönüşüm içerisindesiniz. Bu yüzden de e, devamlı bir şeyler sizin için farklı farklı şekillere bürünüyor ama devamlı olarak bir şeyleri değiştiriyorsunuz. Gerçek aşk. Hayatınızda aşk yoksa aşkı bulacaksınız arkadaşlar. Birkaç haftalık süre zarfında hayatınıza biri girecek der. Hayatınızda birisi varsa da zaten söylemiştim. Bakın şu ilk destenizdeki kartınız. Romantik bir dönem, yakınlaşmalar, beklentilerin olması, daha mutlu bir süreçten söz ediyor. Ve ikinci kartınız depresyon.
Depresyonda mısınız? Hayır. Fakat depresyon kartı neyi gösterir? Şuradaki bütün kartlarınızın enerjisinde değişim, dönüşüm, farkındalık, aydınlanma. Bu depresyonumsu bir etki gösterebilir. Neden? Aslında hayatınızı olumlu yönde değiştirmek için önce bir olumsuz şeyler yaşamak lazım. Hani bir e, hayatın alt üst olması vardır ya. Önce bir negatif bir şey yaşarsınız ve bu güzel bir şey vesile olur. Ya da bir şeyleri fark ettiğinizde bu size kötü hissettirir ama daha sonra güzel şeylerin ilk adımıdır. O yüzden kendinizi bir boşlukta hissedebilirsiniz. Mesela birinin sizi kullandığını fark ettiniz değil mi bir arkadaşınızın? Şimdi bu arkadaşınızı bir anda hayatınızdan çıkarttığınızda negatif hissedebilirsiniz. Bir boşluk, o kişinin yokluğu ya da ona güvenmenizin, onun karakterinin yalan olduğu gibi bir şey. Ama ne olur sonrasında size iyi gelir. Yani bu depresyon kartı aslında doğrudan kötü bir ruh haline işaret etmez. Geçici bir ruh haline işaret eder. Ve son kartınız yine yenilenmek ve tazelenmek. Hiç durmadan dönüşeceksiniz. Hiç durmadan değişeceksiniz arkadaşlar. Sürekli, sürekli ama bütün kartlarınızda bunun vurgusunun yapılması hem içsel değişim hem dış görünüşünüze de yansıyan değişimler var. Sizi sürekli değişime iten belli ki belli başlı sebepler var. Yani tek bir şey olmuş da siz ben hadi değişiyorum bundan sonra dememişsiniz. Belki aylardır, belki yıllardır süre gelen, üstünüze gelinen konularda artık değişimin sizi kurtaracağını fark edip bir şeyleri dönüştürmek diyeyim hayatınızda. Bu belli ki bir süre daha böyle olacak. Ama sonuç itibariyle hayatınızı güzel bir yönde rotasını çiziyorsunuz arkadaşlar. Son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım tarot falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.